Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar bak bu hayatın gerçekleri şimdi.
<laughs> Tamam.
Bazı şeyleri insanın yüzüne söyleyemezsin ama böyle suyla gerekeni yapacağız inşallah.
Tamam hadi söylüyorum.
Buyurun.
Kim daha çok para harcar?
Ne oldu? Boğuluyor mu bu?
Kim daha yaramaz? Kim daha çok alışveriş yapar?
O zaman bunun kafası çıkmaz ki sudan.
Kim daha uykucu?
Bu.
Kimin ayakkabı koleksiyonu var?
Mayella. Aman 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 aman. Burada koleksiyon.
Kimin çanta koleksiyonu var?
O da burada, o da burada.
Kim daha yalaka?
Burada yalaka. Yalaka bu. Bak, bak görünüyor mu? Görünüyor değil mi?
Kim daha başarılı?
İkisi de.
Boğulacağım.
İkisi de başarılı.
Kim güzel araba kullanıyor?
Evet, arabayı bu güzel kullanıyor. Hatta bak kafasını sudan bile çıkartmak istemiyor.
Kim güzel okey oynuyor?
Nasıl?
Aa bu da oynuyormuş. Pardon. Bir dakika, bir dakika. Niye şey yapıyorsunuz ya? Dur bu da oynuyor. Güzel. Dur çek elini. Unuttum çocuğu ya.
Kim daha güzel yemek yapıyor? Kim daha temiz?
Temiz.
Aa, bu da temizmiş bak.
Kim seni daha çok seviyor?
İkisi de seviyor.
Kim küçükken daha çok Danone yerdi?
Danoneci burada. Danoneci burada.
Kim daha cazgır?
Cazgır burada. Al al cazgır. Al şimdi cazgırlık fayda ediyor mu? He?
Kim daha bencil?
Bencil de burada.
Ben nasıl bencilim ya?
Tabii son soru. Kimi daha çok seviyorsan kafasını üç kez suya sok.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum. Hadi. Galiba.